Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkçe dil bilgisi videolarına devam ediyoruz. Bugün sizlere cümle türlerini, cümle çeşitlerini anlatmaya çalışacağız. Cümle türlerine ve diğer konulara ait bilgilere videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu anlatım hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayınız. Evet, konumuz cümle çeşitleri. Cümle çeşitlerini biz dört başlık altında incelemeye, anlatmaya çalışacağız. Birincisi, yüklemin türüne göre cümleler. İkincisi, öge sıralanışına göre cümleler. Üç, anlamına göre cümleler ve yapısına göre cümleler olmak üzere. Yükleminin türüne göre cümleleri fiil cümlesi ve isim cümlesi olmak üzere ikiye ayırdık. Öge sıralanışına göre cümleler kurallı, devrik cümle ve eksiltili cümle. Anlamına göre cümleler olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi. Yapısına göre cümleler ki sınavlarda çok karşımıza çıkıyor. Hatta paragraf sorularının içerisinde karşımıza çıkıyor. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere. Şimdi buyurun konumuzun ayrıntılarına. Yüklemin türüne göre, yüklemine göre cümleler ikiye ayrılır demiştik. Fiil cümlesi ve isim cümlesi olmak üzere. Evet, şimdi fiil cümlesiyle devam edelim. Fiil cümlesi neymiş? Yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümle türüdür. Demek ki yüklemi nasıl olacakmış? Fiilden oluşacakmış ama çekimli fiil olması gerekiyor. Pekala, öğretmenim çekimli fiil nedir? Çekimli fiil bir fiilin üzerine kip eki ve şahıs eki almasına çekimli fiil diyoruz. Şu soruyu sorabilirsiniz. Öğretmenim, bir fiil yüklemse o mutlaka çekimlenmeli mi? Evet, kesinlikle. Bir cümlenin yüklemi fiilse veya isimse mutlaka o çekimlenmesi gerekiyor. Demek ki çekimlenmek bir fiilin üzerine kip ekinin ve şahıs ekinin gelmesine diyoruz. Aşağıda örneklerimizde göstereceğim. Şart kipi dışında sekiz fiil kipiyle temel cümle kurulabilir arkadaşlar. Neden şart kipi dışında? Çünkü şart kipi yan cümle yapıyor. Fiil cümlelerinin olumsuzu mame, mazmez ekleriyle yapılıyor. Bakın bu ayırıcı bir vasıf arkadaşlar. Mame eki, mazmez eki sadece fiillerde kullanılıyor. Fiilleri olumsuz yapıyor. Buyurun örneklerimize geçelim.
Biz düşüncelerimizi omuzlarımıza taşırız. Cümlemizin yüklemi taşırız. Evet, fiilden oluşmuş, taşımak fiilinden oluşmuş bu cümlenin yüklemi ve üzerine geniş zaman kipi almış ve sonra da şahıs ekini almış. İşte buna fiil çekimi dedik. Öyleyse cümlemizin yüklemi taşırız sözcüğü. Kendisini aldatan kişi başkalarını da aldatır. Bu cümlenin yüklemi aldatır sözcüğüdür. Neden? Çünkü aldatmak fiili üzerine geniş zaman kipini almış ve sonra da üçüncü tekil şahısta çekimlendiği için şahıs eki de düşmüştür. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Burada yosun tutmazı birlikte aldık çünkü yosun tutmak deyimleşmiştir. Öyleyse deyimleri, birleşik sözcükleri birlikte alıyoruz. Bu da yine e, bu deyim grubu da arkadaşlar geniş zaman kipinde çekimlenerek yüklem olmuştur. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Fark ettim birleşik fiildir. Fark etmek sözcüğü birleşik fiildir arkadaşlar. Etmek sözcüğünün üzerine görülen geçmiş zaman kipi gelmiş ve daha sonra da şahıs eki gelmiştir. Böylece cümlemizin yüklemi olmuştur. Uçma turnam vuracaklar derken bu sıralı bir cümledir. Arada virgül var. İki tane yüklem var içerisinde. Birincisi uçma, ikincisi vuracaklar. İkisi de fiildir. Fiil cümlesi olmuştur. Sisler bulvarında öleceğim. Cümlemizin yüklemi öleceğim. Neden? Çünkü ölmek fiili üzerine ecek, acak kip ekini almış. Gelecek zaman kip ekini. Sonra birinci tekil şahıs ekini almıştır. Demek ki fiil çekimi şurada gösterdiğimiz gibi bakın önce fiil geldi, sonra kip eki geldi, en sona ise şahıs eki geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kuralı ezberlediğiniz zaman hemen masanızın karşısına şu şekilde bir küçük kağıda yazıp asabilirsiniz. Kulak verdim, tüm alemi dinledim. Kulak vermek deyimdir. Bu deyimi birlikte aldık. Yine bu da kip eki ve şahıs ekinden e, oluşmuş. Dinledim yine fiil cümlesidir. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bu cümlemizin yüklemi çağırma. Evet. Pekala. Burada kip eki var mı? Emir kipinde çekimlendiği için emir kipinde biliyorsunuz ki kip eki yoktur. Sadece olumsuzluk eki var üzerinde. Üçüncü tekil şahıs olduğu için, ikinci tekil şahıs olduğu için şahıs eki de yoktur. Evet, yükleminin türüne göre cümlelerin ikincisi isim cümlesi. İsim türündeki bir sözcük veya sözcük grubunun ek fiille çekimlenerek yargı bildirmesine isim cümlesi diyoruz. Hmm. Bu biraz birincisinden biraz daha farklı. Öyleyse bunun çekimli isim olması gerekiyor. Peki öğretmenim çekimli isim nasıl olacak? Kuralımız şu. Bunu da yine masanızın karşısına asmanızı tavsiye ederim. Bir isim üstüne ek fiil gelecek. Daha sonra kip eki alacak ve sonra şahıs ekini alması gerekiyor. İşte bir ismin Cümlenin yüklemi olabilmesi için mutlaka şu kurala, şu yapıya uyması gerekiyor sevgili arkadaşlar. İsimler, sıfatlar, zamirler, fiilimsiler, edatlar, isim hükmündeki sözcük grupları isim cümlesinin yüklemi olabilir. Yani tek tek sözcükler yüklem olabileceği gibi sözcük grupları, isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları da yine cümlemizin yüklemi olabilir. Bu cümlelerin yüklemi sız, siz, değil ve yok sözcükleriyle olumsuz yapılır. Evet, fiillerin yüklemi sevgili arkadaşlar ma, me, maz, mezle olumsuzluk yapılıyordu. Ama isimlere geldiğimiz zaman sız, siz, değil ve yokla olumsuz yapılıyor. Maziye sor ecdadını söyler sana kimdi? Bir zamir, dikkat edin. Gördüğünüz gibi ek fiilin görülen geçmiş zamanın üzerine almış ve yüklem olmuş. Bir bitmez ufuktum, küre vaktiyle benimdi. Sıralı cümle iki tane yüklemimiz var. Bir bitmez ufuk sıfat tamlaması olduğu için sıfat tamlamasını birlikte aldık. Yüklemimiz bu. Peki öğretmenim çekimli isim mi bu? Evet. Ufuk idim. Bakın i, buradaki i ek fiilimizdir. Bu ek fiil düşmüştür. Sonra görülen geçmiş zaman birinci tekil şahıs şeklinde çekimlenmiştir. Küre vaktiyle benimdi. Benim zamirim gördüğünüz gibi benim zamiri üzerine ek fiilin görülen geçmiş zaman ekini almıştır diyoruz. Hayatın içinde oradan oraya savrulan bir yaprağız. Burada cümlenin tamamını yüklem olarak alıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın neden öğretmenim? Çünkü burada bir sıfat tamlaması var. Şurada bir isim tamlaması var. Öyleyse bu komple bir kelime grubu. Öyleyse kelime gruplarını birbirinden ayırmıyoruz. İnsanı diğer varlıklardan ayıran konuşma yeteneğidir. Evet, burada bir isim tamlaması var. Konuşma yeteneğidir. Yüklemimiz olmuş. Bu da yine ek fiilin geniş zaman kipinde çekimlenmiştir diyebiliriz. Sen hayal ettiğimden daha güzelsin. Bu cümlenin yüklemi ise arkadaşlar güzelsin sözcüğüdür. Bu da ek fiil geniş zaman ikinci tekil şahısta çekimlendiği için, bakın dikkat edin. Geniş zaman ikinci tekil şahısta çekimlendiği için cümlemizin yüklemi olmuştur. Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Var sözcüğü cümlemizin yüklemidir. Bu da yine ek fiilin geniş zaman kipinde çekimlenmiştir arkadaşlar. Gönül kimi severse güzel odur. Bir zamir, zamir olan bir sözcük arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanıyla çekimlenmiş ve cümlemizin yüklemi olmuştur. Öyleyse bu da yine isim cümlesi olmuştur. Bakın buradakilerin her birisi yüklemi isim olduğu için isim cümlesidir. Ben pırıl pırıl bir gemiydim eskiden. Demek ki sadece tek sözcük olmaz. Aynı zamanda tamlamalar da yüklem olabiliyor. Pırıl pırıl bir gemiydim. Sıfat tamlaması var burada. Öyleyse cümlemizin yüklemi burasıdır. Tamlama şeklinde karşımıza çıkmış.
Evet, bu konuyla ilgili birkaç uyarımız var arkadaşlar. İsim fiille kurulmuş cümleler isim cümlesi kabul edilir. Demek ki fiilimsilerde isim fiil olduğu zaman yüklemimiz ne olacakmış? İsim cümlesi olacakmış. Eserlerinde göze çarpan unsur tasvirlerin gerçek ve canlı olmasıdır. Bakın sevgili arkadaşlar, burada olmak fiilinin üzerine bir isim fiil eki gelmiş. Öyleyse burası isim fiildir. İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller kendisinden önceki sözcükleri kendisine bağlar. Bakın kendisinden önceki sözcüklerle de öbek oluşturmuş. Öyleyse cümlemizin yüklemi burasıdır. E pekala bu ne oluyor? İsim fiille kurulduğu için isim cümlesi oluyor. Onun yaptığı iş tuvale sihirli fırçasıyla dokunmaktır. Tuvale sihirli fırçasıyla dokunmaktır. Bakın burada isim fiil var. Burası da yine arkaya doğru isim fiil öbeği oluşturmuş. Öyleyse cümlemizin yüklemi burasıdır ve aynı zamanda isim cümlesidir diyebiliriz. Şiir düşünceyi duygu haline getirmeye kadar yoğurmaktır. Evet, burada yine isim fiil var. Burada yine düşünceyi duygu haline getirinceye kadar yoğurmak isim fiil öbeği olmuştur. Başka bir uyarımız var. Demek sözcüğünün yüklem olduğu cümleler isim cümlesiymiş arkadaşlar. Neden? Çünkü demek fiili üzerine isim fiil eki makmek ekini almış sevgili arkadaşlar. E bu da isimleşmiştir. Evet, demek sözcüğü tek başına yüklem olmuyormuş. Sonuna geldiği birimleri yüklem durumuna sokuyormuş. Yayla Orta Anadolu'nun dağlarının düzü demektir. Bakın işte burada demek sözcüğünün üzerine makmek eki yani isim fiil eki geldi. Öyleyse bu isim cümlesidir. Ama kendisinden önceki sözcükleri de kendisine bağlıyor ve onlarla öbek oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Ümitli Türk ulusunu, sağlam Türk gençliğini görebilen Atatürk'ü görüyor demektir. Burada da Atatürk'ü görüyor demektir. Yüklemimiz olmuştur. Bir kelime grubu burası. Evet, başka bir mevzu, karıştırılan bir mevzu arkadaşlar. Var sözcüğü. Bazen var isim olarak, bazen fiil olarak kullanılıyor. Bunu nasıl ayırmamız gerekiyor? Var sözcüğü cümlede yok sözcüğünün karşıtı olarak ve yerine yok sözcüğü getirilebilirse isim cümlesi. Ama ve lakin varmak anlamındaysa arkadaşlar fiil cümlesi olarak kullanılır. Bakın yapalım. Mezarda bile yükselen bir ses vardır. Mezardan bile yükselen bir ses vardır derken vardır, yoktur yerine koyabiliyoruz. Mezardan bile yükselen bir ses yoktur. Öyleyse bu isimdir ve bu isim cümlesidir. Bakın zaten üzerine ek fiil almış. Ek fiilin geniş zaman kipinde çekimlenmiş. Elimde okunmamış çok kitap var. Evet, elimde okunmamış çok kitap yok diyebiliriz. Ve aynı zamanda arkadaşlar vardır şeklinde ek fiili sonuna getirebiliriz.
Araba şehre geç vardı. Bu cümlelere baktığımız zaman burada da varmak anlamında. Öyleyse bu bir fiildir. Bunun olumsuzunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Araba şehre varmadı. Bakın mame ile yaptık. Demek ki fiil cümlelerinin olumsuzu mame, mazmez. İsim cümlelerinin olumsuzu ise yok, değil ve sizde yapılıyor. Haberi ona bildirmek için tez köye var. Evet, burada yine var sözcüğü fiil olarak kullanıldığı için bu cümlede fiil cümlesidir diyoruz.